Evet, değerli arkadaşlar, e, merhabalar. E, Eskişehir e, Seyit Gazi yolundan hepinize selamlar. E, güzel bir kar yağışı var. E, sizlere birkaç mesaj vermek istiyorum. E, evet, yaklaşık yirmi yıldır uğraştığımız network marketing işimizde başarılı olmanın yolları diyoruz. E, sermayesiz ve özgürce sınırsız yerlere sahip olma imkanı bu. E, işte onun için e, şu anda e, eğer e, cefa çekerseniz sefa sürersiniz. Her işte olduğu gibi. Ama burada e, inanılmaz imkanlar var. Hem sağlıklı bir yaşam hem de e, kaliteli bir yaşam. Ayrıca özgür bir, e, e, sınırsız bir gelir diyoruz. E, bu iyi bir gelecek için. E, ne yapmak lazım? İşte e, burada e, hedefleriniz olursa, bir de sebepleriniz güçlüyse işte o zaman başarı gelir. E, dolayısıyla e, ne diyoruz? E, mutlaka e, bir e, hedefiniz olmalı. Yani bu işte başarı olmasında nedenleriniz olmalı. E, nedir nedeniniz? E, çok önemli. Sonra e, hedefe doğru da bir plan yapılmalı. E, planlar zaten sizi durdurmaz. E, yol e, engel tanımaz. İşte şu anda olduğu gibi e, bu güzel e, kar yağışında da biz e, yine e, ekip arkadaşlarımızla e, desteklere devam ediyoruz. E, bu işte e, başlangıçta çok az e, e, kazanabilirsiniz ama her şey çok da kazansanız, az da kazansanız e, aynı emeği vermeye devam ederseniz de yavaş yavaş geliriniz e, artar, çok artar, katlar ama aynı emeği vermeye devam etmek gerekiyor. E, evet, şu anda biz e, bu emekleri vermeye devam ediyoruz. E, hak etmek gerekiyor e, bunun karşılığında. E, her ne yaparsanız yapın, e, mutlaka e, cefa çekiliyor. Arkadaşlar e, biliyorsunuz bu dünyada hiç yatana kimseye para verilmez. E, ama network e, marketingde e, de aynı şekilde ama e, sınırsız bir gelir imkanı var. E, şu anda e, bu şartlarda bile ekip arkadaşlarımıza yardım etmeye gidiyoruz. Onlara destek oluyoruz. İşi öğretiyoruz. Zaten bu işte de öğretmeyi öğrettiğiniz zaman da çok güzel gelirlere imza atmaya başlarsınız. Ee, önce öğreneceksiniz, sonra öğreteceksiniz, sonra öğretmeyi öğreteceksiniz ki e, gelirleriniz e, katlanarak gider. E, hiçbir kimse, e, insanlar bilmediği için bu işi e, tersten kulaktan kolma bilgilerle götürmeye çalışırlar. E, ama yok, gerçekten çok ciddi bir iştir. E, ciddi gelirleri olan, e, her zaman söylüyorum, eğer gerçekten e, yarınlara güvenle bakmak istiyorsanız, hele ülkemizdeki şu anda içinde bulunduğumuz pandemide, e, kovid on dokuz probleminde sağlıklı yaşamak istiyorsak, e, güzel ürünlerle e, bunu sağlayabiliriz destek olarak. Ama Binlerce, milyonlarca insan şu an işsiz, e, geliri düştü. Burada işte böyle bir imkan var, e, sınırsız. Kendi işinin patronu olarak da bunu yapabilirsiniz. Siz yeter ki öğrenmek isteyin, size birileri öğretir, yardım eder. Biz bunun için varız. E, biz şu anda e, hedeflerimizi yakaladık ama bundan sonra hedefimiz de kişisel hedeflerimiz tamam. E, en iyi kariyerlerdeyiz. E, bundan sonra hedefimiz de e, yardım etmek muhtaç olan insanlara da yardım etmek, onları bu özgürlüğü sunmak diyoruz. Evet, bu güzel günden hepinize yine bir e, buradan selamlar sunuyorum. E, hepinize sağlıklı, e, başarılı bir e, yaşam diliyorum. E, değerli arkadaşlar, e, çok sevdiğim e, Türkiye'm diyorum. Hepinize e, buradan tekrar tekrar e, saygılar sunuyorum efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet. Üzgünüm. <laughs> Bazen böyle oluyor. Becermeye çalışıyoruz. <laughs>